Sportif başarısızlık. Evet, şimdi biraz transfer konuşalım. Arkadaşlar ben size Umut Bozok için Beşiktaş haberini ekrana getirip Fenerbahçe ve Galatasaray'da ilgileniyor demiştim. Eren Elmalı da yazılmış burada tabii. Fenerbahçe'nin ilgilendiği Kasımpaşa forması giyen oyuncular Umut Bozok, Eren Elmalı, Doğucan Haspolat. Galatasaray'da Umut Bozok ve Eren Elmalı için transfer düşüncesi vardı, girişimleri vardı. Şimdi tabii bunu yeni başkan adayları yapacak. Yeni başkan adayları bu transfer görüşmelerini, girişimlerini kendileri organize edecekler. Ama birazcık bizim iş sıkıntıya girdi. Onyekuru, Kerem Aktürkoğlu satılırsa ki satılacakmış gibi duruyor. Ciddi anlamda Galatasaray'ın tekrardan gündemine gelecek arkadaşlar. Uygun maliyetlerde, yaşı da genç, Galatasaray'da Onyekuru hamlesi yapabilir. Kendisinin de İstanbul'a gelip birkaç transfer görüşmesi yapması bekleniyor. Böyle bir haber var. Bunu da paylaşmak gerekiyor. Yunanistan'ın Olympiakos takımında forma giyen 24 yaşındaki Yıldız'ın İstanbul'a geldiği öğrenilirken Süper Lig ekipleriyle görüşecek. Tabii öncelik Galatasaray'da olacak arkadaşlar. Onyekuru'daki öncelik Galatasaray'da olacaktır. Ve Yunus Akgün. Şimdi Yunus Akgün'le ilgili Galatasaray'a gelmeden direkt Avrupa'ya gidecek şeklinde haberler görüyoruz. Böyle bir şey ancak ve ancak şöyle olur. 20 milyon euro net Galatasaray'ın önüne bonservis bedeli, bonservis parası koyarlar, Galatasaray satar. Aksi takdirde 8 milyon euro, 10 milyon euro ki rakamlar bu şekilde paylaşılıyor. Bu tarz paralara Galatasaray'ın şu an Yunus Akgün'ü göndermesi mümkün değil. Başkan Burak Elmas yönetiminin planı şuydu Yunus Akgün'le ilgili. Yunus Akgün'ü bu sezon kadroya dahil edip Kerem Aktürkoğlu gibi bir sezon, 1,5 sezon, belki 2 sezon oynatıp sonra bonservisini daha yukarılara çekip satmaktı. Erken bir satış beklemiyorum. Yeni başkan da bence bu planı uygular. Yani 8-10 milyon euroya Yunus Akgün satılmaz. Galatasaray şu anda da Yunus Akgün'e kimse 20 milyon euro vermez. Ben gelecek sezon Yunus Akgün'ü Galatasaray formasıyla izleriz. Ondan sonraki sezonlarda satarız diye düşünüyorum. Roma, Lazio, Fiorentina'nın devreye girdiği öğrenildi. Bu kulüplerin teklifleri şu an için Kerem seviyesine değil, Kerem Aktürkoğlu seviyesine çıkana kadar ben Yunus Akgün'ün satılmasını beklemiyorum. Ve Doğukan Sinik. Evet, bu kardeşimiz de Galatasaray'da listede olan yerli oyunculardan biri. Kerem Aktürkoğlu yerine düşünülen isimler arasında Doğukan Sinik'in de olduğunu bilmenizi isterim. Ama Kerem'in satışı sonrası Galatasaray bonservis ödeyebilecek noktaya geleceği için bu transfer gündeme gelecek.
Yani Kerem satılırsa Doğukan Sinik hamlesini bekleyebiliriz. Ve Miralem Pjanic. Bundan sonra ne olur? Başkan Burak Elmas yönetiminin gündeminde olan bir isimdi. Gedson misillemesi olarak da görülüyordu. Sakatlık durumuna göre Galatasaray'ın, yani sakatlık problemi yoksa daha doğrusu Galatasaray'ın alabileceği bir isimdi. Ama şimdi hoca değişecek. Büyük ihtimal Sensibi gidecek. Campos, o da bence gitmeye çok yakın. Kalsa iyi olur. Ben tutardım. Ama o da gitmeye yakın. Açıkçası böyle bir konjonktürde Miralem Pjanic üzerinden devam edilir mi? Girişimler devam eder mi? Çok bilemiyorum. Bu transfer de benim için artık soru işareti olmuştur. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size Galatasaray'ın gündemini aktardım. Seçimi konuşacağız, seçimin nabzını tutacağız. Bu akşam saat 21'de Musa Yıldız'la yapacağımız programda da yine konuşacağız. Sorularınızı, merak ettiklerinizi de elimden geldiğince cevaplandıracağım. Hatta birkaç tane mesaj paylaşalım. Mancini gelir mi abi? Çok zor. Mancini'ye çünkü verebilecek bütçemiz yok. Doğukan iyi oyuncu bence demiş Yunus Bakırcı, katılıyorum. Kerem Aktürkoğlu'nu iyi bir fiyata satıp tekrardan düşünülebilir. Neknek biz Fatih Terim gibi adamı bile gönderiyoruz. Fener'de Fatih Terim olsaydı ömür boyu tutarlar ve onun bütün büstünü dikerlerdi. Biz Galatasaraylılar çok vefasızız. İçimizdeki İrlandalılar dışarı demiş. Ben de açıkçası tam olarak böyle düşünmüyorum. Galatasaray'da birinci kriter başarıdır. Başarı olmadığı zaman Galatasaray'da böyle ayrılıklar oluyor. Evet. Yücel abi teşekkürler. Ağzına yüreğine sağlık kardeşim demiş. Peki sevgili arkadaşlar, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel, keyifli bir dolu dolu bir saat oldu diye düşünüyorum. Müsaade istiyorum. Birazdan We Are The Best YouTube kanalında canlı yayın başlayacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu akşam saat 21'de yine Eyüp Yıldız YouTube kanalında buluşalım. Hoşça kalın.